Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beyto, nasılsınız? Yeni serimiz Country Balls okul başlıyor. Bu seri için bayağı uğraşacağım. Ama bu sizin için değecek ve rahat olacağım. Biliyorum herkes Country Balls okul çekiyor. Ama bu sizin için çekebileceğim en iyi şey. Video fikirlerinizi yoruma yazın ki yapabileyim. Başka türlü video fikri bulamıyorum. Siz de sıkıldınız o zaman. 3, 2, 1, geç. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Hocam bir soru sorabilir miyim? Neden? Kaplumbağa deden. Notunu düşüreceğim. Neden? Kaplumbağa deden. Hocam sizi şikayet edeceğim. Neden? Kaplumbağa deden. Seni çıkışta döver. Hocam en son babam Osmanlı'ya boyun eğdiğinizi unutmayın.
Baba ne zaman derskises?
Texas baba değil hoca. Bu kadar yeter, derse geçiyoruz. Japonya sen cevap ver, 3 çarpı 32 kaç eder?
96 Hokum.
Aferin kızım, 100 aldın. Texas sen cevap ver, 25. 5 kaç eder?
5 Hokum.
Aferin lan, doğru bildin, senden beklemezdim. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz.
Seni döverim köpek, sen neden verdi kim görevleri? Yapmıyor ve şimdi dinlemiyorsun.
Türkiye'yi ihanet edemem.
Ya nasıl olur bana yok mu dersin ya da seni döver. Ve topraklarını dilerim.
Ne oluyor lan bu ağlama seslerine? İsrail Filistin'i rahat bırak.
Bırakmazım ne olur mu?
Gel Filistin, bulaşma İsrail.
Geldim abi.
Sizin o hesapla kakıç.
Hadi ağlamana gerek yok Filistin.
Tamam abi. Bu iyiliğini unutmayacağım, tekrar ederim abi.
Bugün bize gelmek ister misin?
Olur abi.
Hadi bizim ev gidelim ki oyunlar oynayalım.
Selamlar, biz geldik. Hoş geldiniz oğlum, bu kim?
Merhaba Osman amca, ben Filistin.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bak sana arkadaş geldi.
Merhaba, oyun oynayalım mı? Olur.
Gel bakalım oğlum, ayakta kaldım. Oğlum Filistin neden geldi? İsrail Filistin'e zorbalık yapıyordu, ben de ona sahip çıktım. İyi yapmışsın oğlum. Baba o İsrail'den intikam alacağım. Merak etme oğlum, arkandayım. Hadi baba biraz televizyon izleyelim. Olur oğlum.
İncelediler. Mutluluğun formülünü bulmaya çalıştılar. ABD'nin ünlü üniversitesi Harvard o ilginç araştırmanın sonucunu yayınladı. İşte mutluluğun formülü.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Osman amca ve Türkiye abi, ben artık müsaade isteyeyim, babam merak eder.
Neden ama Filistin, daha çay içip çerez yiyecektik. Oğlum Filistin gitmek istiyor, hem Ürdün'de merak eder, o da haklı. Peki baba. Müsaade senindir Filistin oğlum, istediğin zaman gidebilir ve gelebilirsin.
Hooray in ok teşekkür ederim, hepinize hoşça kalın.
Rica ederiz, ne demek, hoşça kal. Baba biz de bir çay içelim, ne dersin? Vallahi olur oğlum, ağzım dilim kurudu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, süt ister misin?
Olur babacım, bol olsun ve yanına çikolata da istiyorum.
Siparişler geliyor.
Ariel'in temizlik gücüyle Türkiye
Biraz bo gideyim.
Benden kaçamazsın.
Adam non bomu.
Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.
Joel Bacon.
İşin bitti Filistin. Seni mahvedeceğiz.
Azerbaycan abi, sen ol, ama neden, bu adam zorbalık yapıyor ama sen onu mu destekliyorsun? Türkiye abi bunu duyarsa seni mahveder. Kardeş olarak beni desteklemen lazım.
Seni hiç alakadar etmez.
Hem benim onunla ticaretim var ve o destekledi.
Neyi bekliyoruz?
Şimdi nane yedik.
İki manyaklar eridi.
Oğlum hep senin yüzünden, ben hapse girmek istemiyorum.
Babak, say, sen ol, seni ok say, sevi, seviyor.
Beyto bu kadar dramatik yapmasana lan. Azerbaycan rolünü oynamaya devam et. Aç şunu Türkiye. Babacım çay nasıl olmuş? Çok güzel olmuş oğlum, ellerine sağlık. Sana sorayım oğlum, süt nasıl olmuş?
Güzel olmuş babacım.
Efendim Kazakistan. Kardeşim çabuk gelmelisin, İsrail ve Azerbaycan Filistin'i dövmüşler. Sen ciddi misin? Şimdi onları yedim. Foto at. Ne oldu oğlum? Baba Azerbaycan ile İsrail Filistin'i dövmüşler. Azerbaycan'dan beklemezdim.
Ne oldu baba?
Azerbaycan ile İsrail Filistin'i dövmüşler oğlum.
Ne, o benim arkadan. Okey anlamadık.
He şimdi geldi. Sen koş yetiş oğlum, ben Ürdün'e ve ambulanslara haber vereceğim. Ürdün koş, senin çocuğu dövmüşler.
Ne olamaz yavruma yetişmeliyim.
Senden beklemezdim Azerbaycan. Yazıklar olsun. Yakışıyor mu sana?
Ben zikzinleniyorum baby.
Hayır olamaz.
Dayanmalısın oğlum, az kaldık o İsrail'i bitirirsem. Hadi hızlı olun. Hadi oğlum, bunu yapabilirsin, sen bağır ilik ve güçlü bir köpek. Sun. Şimdi gidiyorum ama geri geleceğim.
Sağlık durumu daha da kötüleşiyor, hızlı olmazsak onu kaybedebiliriz.
Ba, ba.
Evet, Arap Birliği Konseyi bugün sizi mühim bir konu üzerinde topladım.
Krata gel ardın.
Okulum Filistin düşmanımız İsrail tarafından değil murder. Bu konu üzerinde sizi topladım ve bir planım var. Denklim tamam, planı anladınız değil mi?
Anladık, sorun yok.
Efendim, sinyal bozuku hazır. Ve İsrail'in yeni zirvesinin uçak yeri tespit ettik.
Ver bakalım. Gidebilirsin. Biz de harekete geçelim.
Azerbaycan orada bırakmamalıydım ama buna mecburum. Sen.
Yavrumun intikamını alacağım.
Nasıl olacak o bana lan bana hiçbir şey yapamasın.
Kimdi?
Hızlı olmalıyım, kendine iyi bak Erdem. Ben neden saklanamadım?
Arkana bakarsın, neler olduğunu anlarsın.
Sinyalimi mi bozdunuz? Ama bu nasıl olur? Abi konuyu kurcalayabiliriz, yapma.
Yüzyılın yeter be! Sus artık!
Okulumun kanı yerde kalmadı, görev tamamlandık. Telefon çalıyor.
Beyefendi, kokusunuz ilerledi, kendisi tu kata sizi bekliyor.
Ne ciddi misiniz? 30 dakikaya kadar oradayım. Kokun hastaneye gitmemiz lazım.
Tamam.
Of, babam nerede kaldı, yoksa beni unutur mu?
Seni hiç unutur muyum canım oğlum?
Ba, ba, cm.
Babaya sarılmak yok mu?
Türkiye ve Azerbaycan abi, arkada MKTEATS ve Osman amca nerede?
Azerbaycan'ın mahkemesi bitmeye kadar affedersin. Sadece biz tazminatı ödeyecek olan Adalet Sarayı'nın önünde bekliyorlar.
Tamam, hadi gidelim.
Senden özür dilerim Filistin.
Sıkıntı yok Azerbaycan abi, ben sadece söyledim sadece tazminat verecekmişsin.
Çok teşekkür ederim Filistin.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bu video için okey, olarak abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça.